Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, yeni bir seriye başladık. Başlıyoruz daha doğrusu. Daha başlamadık. Bismillah. Bu serimizin adı Yasa Dışı Göç Rotası. Bu serimizde insan kaçakçılarının bu işi kaç paraya yaptıklarını, nasıl yaptıklarını konuşacağız. Ben birkaç kaynaktan şu an yardım alıyorum. Kendi kaynağımdan. Bu işin içine biraz sızdım. Bunlar bu işi nasıl yapıyor diye. Öğrenmiş olduğum tüm bilgileri sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar, son olarak size söylemek istediğim bir şey var. Yapacağınız tüm işleri legal, resmi, kanuna uygun olarak yapın. Şebeklere güvenmeyin. Şebekler sizin paranızı sömürecektir. Para bitti, aşk bitti muhabbeti olacaktır. Şimdilik bu kadar. Yeni videolar gelecek. Şimdilik hoşça kalın.